Tek hesaplaşmada hiç ulti atmadan yenmeye çalışacağız ve bu sefer ben oynamıyorum, abim oynuyor. Hadi başlayalım. Sesi biraz kısalım. Başladık. Şuradaki yükü alalım, direkt dibimizde yük var.
Time to show the kids how it's done.
Senle ulti atmadan zor olacak çünkü karakter yakın menzilli ve ultisi de onun tam bir bütünü. Hatta şöyle bir şey koyarım mı? Bak ultini at. Ultini attığında elin daha da küçülüyor ya. Ha, onunla yenmeye çalış.
Tamam, yapıyorum.
At ama adama atma. Tamam bak böyle daha da zor.
Leave it out.
Ama alabilirsin. Kral canı da az. Elinin küçücük, öleceksin. İlk dörde giderse yenmiş sayılır bu arada.
5.
Ama senle böyle bir maçta yani ilk dörde girmek zor. Evet, şu an dört. Ölsek yenersek alırız. Ay, ölsek de alırız da yenersek de alırız. Mr. P. Yenersek abone olacaksınız. Söz vereyim. Tam çarpının ortasına geçeceksin değil mi kurban diye. Mr. P ölme. Ultin oldu ama kullanamıyorsun. Ne üzücü. Öldürme kendini. Yenmeye çalış. Birinci ol onunla. İlk dörde gideriz dedik. Birinci olduk. Abone olun.